Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım, merhabalar.
O partide misin?
Ya filmin galasından sonra o konsepte bir parti yapılmış. Ben de oraya katılıyormuşum. Öyle.
Saçın o kadar güzel ki makyajın muhteşem olmuş.
Tabii.
Çok çok beğendim kafanı. Ağlar.
Ha.
Sarayda kimse yok mu?
Aa, e, Sultanım, harem ağası gelmiş, size haberleri getirmiş.
Getirmiş mi haberleri?
Getirmiş. Gelsin mi huzurunuza?
Çiçek ağa gelsin.
Huzurunuza gelsin.
Gel bakayım.
Sultanım.
Aa, Çiçek ağam.
Haremler yine pek bir neşeli sultanım.
Çok çok. Bahariye Sultan var biliyorsun.
Biliyorum sultanım. Emrettiğiniz her şey yerine getirildi sultanım.
Tatlılar yapıldı mı?
Tatlılar yapıldı sultanım. <laughs> Lakin vakitsiz öten horozu Edirne'ye sürgün ettik.
Lokmalar döküldü mü?
Döküldü sultanım.
Bursa'dan ipekler geldi mi?
Onlar daha yolda sultanım. Atlı birliklerden haberler geldi. Şu anda denizi geçiyor gondollar.
Aa, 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 aa.
Bugün pek bir neşeliyiz sultanım.
Ay Çiçek Ağa, çok özledim seni.
Sultanım ben de sizi özledim.
Haremdeki bütün kızlara altın dağıt canım.
Hepsine altın dağıtıldı sultanım.
Hepsi beşi bir yerde olsun.
Bugün sultanım bugün doğum yapan üç tane hatuna Beyazıt'tan getirdiğiniz inciler verildi. Hanımlar tekrar hamile kalmak istedi.
Aa, o derece.
Sultanım sıfır üç yaşındaki bütün çocuklar sünnet edildi. Ve her birine su tabancası hediye edildi.
Çiçek Ağa, tulumbalar döküldü mü?
Söyleyin sultanım. Döküldü sultanım.
Aman aman. Katmerleri de yapmayı unutmayın Uğurkan Ağa'ya.
Sultanım ah, ahçıbaşı pestil yaparken eline vurmuş yanlışlıkla.
Aa.
Onu has revire kaldırdık sultanım.
Aa, sarayda revir var mı?
Aa.
Var sultanım, emrettiğiniz gibi.
Şifahane. Şifahane.
Sultanım iki tane cariye de kızamık hastalığı yakalandı.
Müzik yolla, müzik.
Hemen yolluyorum sultanım.
Sarayın müziğini yolla.
Canım kafa gitti benim. Nurella gitti. Ee, çok beğendim e, makyajını gerçekten. Saçın çok itinayla yapılmış. Elbiseni de çok beğendim. Ee, kendi çapında. O grilerle siyahın meçlerini çok beğendim. Papuçların harika. Çantan tam o dönemi yansıtmışsın. Şu tülü pek anlayamadım.
Şunda böyle çıt çıtlı bir şey bu.
O...
O dönemdeki şeylerde, kitaplarda falan baktık da hep böyle bir şeyler
At onu bir tarafını yere ya. Nedir o ya? Hah.
Uçuşurlar onlar.
Aha, böyle
Evet, evet. Şöyle al eline sar onu. Ee, çok beğendim ben seni. Ee, evet, keşke biraz bir şeyler e, kat, <laughs> katabilseydin. Ama en özenip de gelmiş olan sensin bana göre. on veriyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Selay'cığım, sen kendin mi diktirdin elbiseyi?
Efendim?
Kendin mi diktirdin elbiseyi?
Evet, bunlar hepsini kafamdaki çanta, tül, her şeyi, eldivenler diktirttirdim hepsini.
Çok güzel. Tam o dönem bin dokuz yüz yirmiler o dönemi yansıtmışsın.
Değil mi tam? otuzlar.
otuzlar yirmi otuz arası işte.
yirmiler evet, aha, yirmilerle hatırlıyorum.
otuz otuz. Muhteşem olmuş. Muhteşem Gatsby e, konseptiyle çıktın. E, biraz konsepte dansın uzak kaldı. <laughs> Dansın çalışmamışsın.
Ya işte Fatih Bey bir anda tabii biz hani böyle alışık da değiliz, yeni yeni başlıyoruz ya böyle.
Evet.
Orada bir talihsizlik yaşayınca bütün o moralim tavan, yani dibe indi bir anda.
Bugün hepinizin morali bir demoralize olmuşsunuz.
Yoksa elbiseyi o kadar güzel şey yapmıştım ki.
Aman iyi yapamayınca hep moraller düşer, ağlarlar, zırlarlar.
Ya Hakan Bey. <laughs> Hakan Bey, yayın sonrası size sebebini söyleyeceğim, siz bana hak vereceksiniz.
Aksilik. Ben gördüm tamam, anladım da.
Hı.
Gördük gördük.
Parole, parole, parole.
Parole. Parole. Vallahi gerçekten başarılı.
<laughs>
Yani özellikle ayakkabına falan dikkat ettim. Hep o dönemin ayakkabıları.
Aynen aynen.
Evet.
Yani elbisen çok ölçülü. Tam o dönemin kadınısın yani. Güzel.
O dönemin biraz evde kalmış kadın ama.
<laughs> Onu bilemeyeceğim.
Yok. <laughs> Dur.
Nereden biliyorsun? Belki sıradalar.
Yaşı geçmiş hafif. Şöyle otuzu geçmiş. otuz dörde merdiven dayamış.
O bekar. Aa, elinde alyans var.
Yok Nur Hanım.
Ha, biraz Kolyelerin fazla olabilirdi.
İlki gitmiş,
Kolyeler böyle taşlı tuşlu olabilir.
Yok, kolye bir tane yere kadar.
Sen puanı ver gitsin alsın hadi. Ver sen puanı.
Ben biraz konuşsam.
Kolye uzun olacaktı yere kadar.
Tıs başlıyor tıs.
Ederim.
Bence de çok düşünülmüş. Ee, şovsa kusura bakma, çok show girl bir kostüm görüyorum. Ve sana bunun hak ettiği puanı veriyorum. on.
Beğendim seni.
Teşekkür
Çok iyi geldin. Ben de o tüylü sevmedim.
Evet.
Onu iyi ki çıkardın. Ee, küçücük böyle bir dans bekliyordum. Çünkü bu elbise dans yapmak muhteşem olurdu. Emek vermişsin. Saçlar, makyaj, bayıldım. Çok güzel olmuşsun bugün. on veriyorum sana.
Teşekkür ederim. Hocam.
On! Konuşmayacağım.
Teşekkür ederim. Bayılacağım.
Tebrikler. Seni yerine alıyoruz.
Tamam.